Gülfem Hanım. Gülfem Hanım. Gülfem Hanım ne oldu size böyle ya?
Bak. Bak Mesude. Bak bize ne oldu? Bak. Bak kardeşim yine öldü. Cihan yine öldü.
Gelin. Gelin yardım edeyim size, hasta olacaksınız hadi. Kalk.
Ben senin gibi iyi bir abla olamadım Mesude. Kardeşimi de anısını da yaşatamadım. <laughs> Yaşatamadım.
O kadının gözlerini üzerimde hissediyorum. Kızlarıma, karnımdaki bebeğime öyle bir bakıyor ki bazen. Korkuyorum ondan. Sonra kızıyorum. Onun da bir günahı yok. Geçmiş gitmiş, solup kapanmış eski bir defter sadece. Sevdalanmış.
Tamam. Tamam geçecek. Geçecek. Geçecek.
Kızım. Kızım.
Bırak kızımı! Bırak kızımı!
Cihan. Cihan. Kızım ne oldu? Ne oldu? Kızım ne oldu?
Öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim.
Otur güzelim. İzin ver bana. Kızım. Tamam. Tamam. Ah be güzelim. Ah, böyle olmaz. Hadi kalk. Kalk banyoya gidelim. Hadi canım. Hadi. Hadi kızım. Tamam. İç ilacını. Hadi kızım. İç. Mışıl mışıl uyu. Acın, üzüntün hissedilmez olsun.
Öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu.
Sen değil. Ben öldüreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.